Sizlere gurbetçi sporcularımızdan WBC Ağır Siklet Orta Doğu kemeri sahibi Oğuz Bilge'yi anlatacağım. Kariyerine küçük yaşlarda tekvando ve kickboksa başlayan, akabinde boksa adım atan Giresunlu sporcumuz şu an Serdar Avcı promotörlüğünde profesyonel karnesine yeni galibiyetlerini eklemeye devam ediyor. Buyurun, ben sizi Hollanda şampiyonuyla baş başa bırakıyorum.
Küçük yaşta spora başladım. Tekvando yaptım. Ondan sonra kickboksu devam ettim. Bokstan sonra boksa verdim. Şu an 36 yaşındayım. Her zaman aktif bir spor kariyerim olmuştur. Amatörlerde Hollanda şampiyonası oldum. 91 kilo kategorisinde. Ondan sonra profesyonel döndüm. 5 tane maçım var. Birisini kaybettim. O da ilk maçımdı. İlk maçım Almanya'daydı. Bence o maçı ben kazanmıştım ama hakemlere kalırsa hakemler karşı tarafa verir. O da benim için bir büyük ders oldu. Knockout yapmak lazımdı. Hayatında bir maç kaybedersin. Yani kaybetmek diye bir şey yok. Yeni bir şey öğrendin. Ondan sonra Türkiye'ye devam ettim profesyonel kariyerimi. Türkiye'de dövüştüm. Kadıköy'de Serdar Avcı Promotions bize yer verdi boks gecelerinde. WBC Ağır Siklet Orta Doğu şampiyonu oldum. Hala kemer burada. Burada kalmasını istiyorum.
9. ve 11. aylarda profesyonelde maçlara çıkacağını ve bu maçların galibiyetlerinden sonra dünya boksunda ilk 30'a gireceğini belirten tecrübeli sporcumuz ayrıca Türkiye'de boks, kickboks ve güreş branşları giderek daha çok ilgi görüyor. Umarım Türk sporcuların kalitesini yakın zamanda tüm dünya görecektir diyerek sözlerini noktaladı. Ben Oğuz Bilge'ye başarılar diliyorum ve umarım her şey planladığı gibi ilerler diyorum. Ayrıca tüm ekibe de selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımla Oğulcan Öner.